Tavuk yakalamak.
Evet arkadaşlar, bugün Emir tavuk yakalayacak ve çok korkunç olaylar olabilir. Emir.
Arkadaşlar birazcık daha ekmeğe ihtiyaç var.
Gördüğünüz arkadaşımız
Geri gelin. Arkadaşlar hemen.
çarpıştılar gerizekalı gibi.
Siz biraz kontrol edin.
<laughs> Puro. Emir. Yok.
Ver ver ver. Gelin.
Horoz yakalayabilir misin? Horoz yakalayabilir misin?
Horoz ne yaptığını biliyor musun? Getir bir bunları buraya için.
La ekmek alın.
Oğlum nerede ya? Bu tavuklar uzaklaştılar. Daha nah yakalarız. Şuralar.
Elma yerler mi lan?
Onu nasıl yakalayacağız? Aha dur bak. Ekmek getirin ekmek.
Ben getiririm.
La.
Tamam özür vallahi abi daha vurmayacağım vallahi abi.
Ekmek vurma. Ekmek vurmadım.
Salça.
Git burada tavuk seç şey yapıyoruz lan. Amına koydum düştü.
Elinde düzgün tutamıyor. Abi de. Abi de.
Geliyorum.
O yere gidince tutardım daha iyi ya vallahi. Ekmek var mı?
Lan burayı niye ıslattınız ya?
Yakalamadım lan. Şöyle gel gel gel.
Köpek var lan. Artık alalım.
Köpeği atalım. Abi köpek. Lan ben enime.
<laughs>
İçeri girip alak mı?
Yakaladı, yakaladı.
Lan!
Ve köpek. Merhaba de dostum.
Yemek var mı? Bana yemek getirin. Sevmek isteyen tavukları bana yemek getirsin.
Abi bana beni çekin lan.
Çükünü yalasın. <laughs>
Hadi ekmek var mı oğlum?
Var lan bende var var.
Versene bana.
Bende de var.
Oğlum büyük alın, büyük büyük.
Ben ondan sonra yeter ya.
Merhaba köpek.
Hadi ben yanayım. Hadi yapıyor. Okey. Hangisi? Ama şunları şuraya gitmemiz gerekiyor.
Lan kim bu?
İstiyorsunuz mu?
Hadi. Attım lan.
Ne yaptın?
Ekmeği.
Ya oğlum şunları şuraya getirin ya.
Ah.
Oraya gitmesinler.
Ben getireyim mi?
Ah. Ah. Bak köpeğe dikkat edin ama.
Baba.
Kaçıyorlar.
Lan köpeğe attın tamam mı? Köpeğe at Emir. Tamam mı? Benim pis oldu.
Lan çamura mı düştün?
Ne oldu lan? Çavuşun eve götürsün biri.
Lan girme lan girme.
Gel şimdi eve gidiyor anne.
Lan tavuklar geliyor, tavuklar geldi.
Yakalayın koşun. Ya. Yapacağınız işe.
Dur ekmek getireyim.
Oha boka baksın. Bokun inceleme testi.
Lan bir tane Milo.
Ya oğlum. Nasıl yıkanıyor ya? Tanecik tanecik ver. Ha ver.
Değil mi? Üstü çamur.
Hadi.
Semih banyo ediyor. <laughs> Semih banyo ediyor Emir.
Ya şunu alın. Ya oğlum şunu alsaydınız ya.
Lan. Bakma lan.
Şu ekmekleri ben böleyim, siz birini alın, tamam mı? Al yakala.
Ah sen.
Sen tut Emir ya, ben tutamam.
Ya da şuraya koyayım.
Şşt, şşt. Elimde uzanan kazanır. Uzanan kazanır.
Ben
Ekmek nerede?
senin o ağzını yerim.
Yok ya. Yakalanmaz zaten bir şey de olmaz.
Oğlum öyle yaptığını bildikleri için.
Ya oğlum git benimle.
Ah, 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 ah.
Ben şimdi buradan nasıl
Şunu bölsene lan.
Şunu delirdiniz mi ya?
Ah.
Ay nereden ölçmeyi?
Dur. Emir. Lan çabuk.
Geliyor.
Ah.
Ne geliyor?
Lan o büyük tavuk o yakalanmaz lan.
Elimde doğru.
Elim.
Emir! Elim! Ben yapıyorum.
Bakma içine, bakma içine.
Ben yapıyorum.
Aha. Aha oğlum oraya çıkmışlar. Aha içeride tavuk var.
İçeride tavuk. Koş. Lan düşüreceksin tableti ya.
Gelin içeri gelin. Gel. Gelin içeri.
Yerler mi lan Dur yer verek mi bunlar?
İçeri gelin.
Yemi vardı. Biri buradan dursun.
Tuttu tuttu.
Ağzını.
Açmak istiyor.
Emir gel bir daha tutar. Tavuk ha. Ha aha lan. Tavuk tutar gelin ha. Lan bu tavukların yeri he.
Oha yemekleri. Tavuk yemin gelin.
Gelirler.
Aa şuradakilerden.
Fazla ya. Bir de ekmek at. Lan geliyorlar. Emir!
Yemek atayım mı? Açıyorum yemek.
Aç şurayı. Aç lan.
Lan yerde ekmek var.
Bir kere daha yapın. Nerede lan bu?
Ne diyorsun lan sen?
Aa orada civcivler. Gel şuraya.
Aha lan aha aha.
Aha tavuk var lan.
Lan gökyüzü. Gel lan şuraya.
Hayır şu içeride tavuk var. Ya.
Aha.
Gel ona ver.
Sıkarım.
Yemedi lan.
Sıkarım ya.
Amına.
Amına sokarım.
Yeme abi ya.
Ya bir tane git ya. Gitsene. Geldim. Aha geldim.
Bir gün git ya yanımdan.
Araba tavuk.
Abi.
Yarın ya bir tane civciv gittim. O ne ya?
Ya içeride civciv var. Çekil ya.
Ama annesi var onun.
Lan göbek geliyor lan.
Geliyor.
Lan oğlum bir şey yapmaz. Lan bak bak bak.
Köpekleri var ya.
Lan ne yapayım biliyor musun?
Ya gelsenize. Ben Yusuf civcivlere bakacağım.
Ya.
Amına sokarım ya.
Köpek.
Yemek attın mı?
Belki çekilecek bir yavru var mı? Aha hepsi.
Ne yapacağız?
Unutmayın, el hareketi bir dostluktur.
Şimdi bu videoyu izleyen kızlar aa ne güzelmiş derler. Ama
El hareketi bir dostluktur.
Evet koruyun ya.
Bunu unutmayın. El hareketi bir dostluktur.
Evet. Allah seni. Niye haber vermiyorsunuz ya?
Köpek yiyor lan verdiğim yemleri.
Aa tamam. Tamam sen oradan git. Ben oradan.
Ama köpek yiyor ya. Oğlum köpek yiyor.
Gör kasırgası yaptım ya. O civciv bir daha vur.
Lan oğlum siz de bir şey
Oğlum o civcivi yakalayın.
Babaannem her şey, her şey
Anandı. Ana.
bana Emin ne söylemek istersin?
var.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi.
Arkadaşlar bekleyin. Şurada daha çok şansımız var.
Hadi ya.
Evet. Tavuklar kolay yakalanıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Tavuk ne diyor ya?
Şiram.
Ekmek alın.
Şiram.
Tamam.
Şiram.
Tamam. Hadi bay bay. Kaya kaya.
Ekmek var mı?
Oğlum şu ekmekleri neyi bana bir şey de. Köpeğin.
Tamam ya. Terliklerim bak.
Arkadaşlar videoyu kapatalım. İstiyorsanız.
İzlemeyek ama lan.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu maldır. Mal oğlu mal, özülü fok balığı ve göt oğlu göt.
Aa bu. Aa budur.